İstanbul Bağcılar'da kimliği belirsiz bir kişi girdiği evdeki çocuklara taşla saldırdı. Olayda on iki yaşındaki kız çocuğu hayatını kaybederken beş yaşındaki çocuk ise yaralandı. Olay akşam saat on yedi sularında Bağcılar ilçesi on beş Temmuz Mahallesi bin dört yüz seksen yedinci sokakta meydana geldi. İddiaya göre bir eve giren kimliği belirsiz şahıs evde bulunan çocuklara taşla saldırdı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri on iki yaşındaki kız çocuğu M S'nin hayatını kaybettiğini belirledi. M S'nin cenazesi olay yeri inceleme ekiplerinin çalışmasının ardından ambulansla morga kaldırıldı. Başından ve gözünden yaralanan beş yaşındaki kardeşi A S ise sağlık ekiplerince Bağcılar Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Sinir krizi geçiren yabancı uyruklu anne G S ise ekiplerce aynı hastaneye götürülerek tedavi altına alındı. Polis ekipleri şüpheliyi yakalamak için geniş çaplı çalışma başlattı.